Merhaba gençler, ben Deniz. Bugün G T A San Andreas'ta mükemmel bir senaryoyla karşınızdayım. Bugün G T A San Andreas'ta Rusya Başkanı Putin oluyoruz. Şimdi ekranda göreceksiniz. Rusya Başkanı Putin olup Amerika'nın elindeki U F O aracını, Area elli birde bulunan U F O aracını kaçıracağız ve halka korku salacağız. Şimdi Vladimir Putin'i görüyorsunuz, Rusya Başkanı Vladimir Putin. Bu arada birbirinden muhteşem San Andreas karakterleri, şey, gerçek hayatta bulunan karakterleri San Andreas'a yükledim. Birçok seri yapmayı düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Muhteşem karakterler, tipler bizi bekleyecek. Bugün Putin'iz, Putin olup U F O aracı <laughs> kaçıracağız. Amerika'nın elinden Rusya Başkanı Putin olarak. Şimdi bize özel aracımızı <clears throat> alıyorum ve gidiyoruz. Ee, tabii niye sadece biz gidiyoruz, adamlarımız gitmiyor? Bu çok gizli bir görev arkadaşlar. Çok gizli bir <laughs> görev olduğu için de kimseye güvenemedik ve o yüzden sadece Putin olarak gidiyoruz. Hiçbir adamımıza, hiçbir Rus ajanına güvenemedik ve işimizi garantiye almak için kendimiz gidiyoruz bu yüzden. Şimdi haritada işaretlediğim yere gidiyoruz. Biliyorsunuz Area elli bir, oyundaki ismiyle Area altmış dokuz. Oraya gidiyoruz. Bu arada bizim tekerlekler ne oluyor arkadaş? Şu içten doğru sürelim hadi, gerçekçi olsun. Evet, Putin ile <laughs> Amerikan yollarındayız. Amerika yollarındayız. Nereden doğru gidelim? Şuradan doğru mu kaptırsak daha iyi olur. Nasıl iyi olur? Aa, alt yoldan girip, evet. Alt yoldan girelim. Yani şuradan girelim. Daha iyi olur gibi. Gizli göreve gidiyoruz. Area elli birin içerisine sızacağız. Tabi akşam olmasını bekleyeceğiz, gece. Bu arada Younow hesabı açtım arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz younow nokta com slash D N Z Y linkine tıklayarak videonun açıklama kısmında da var. YouNow'dan beni ekleyin. <clears throat> Tüm beni Facebook'tan ekleyen, eklemeyen herkesin YouNow'dan beni eklemesini istiyorum. Oradan da çünkü videolar paylaşacağım, çekilişler falan yapacağız oradan. O yüzden YouNow'dan beni ekleyin arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında linki var. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten ilginç konseptli bir video olacak. Hiç böyle kimse böyle bir şey yapmamıştır herhalde. <laughs> Hiç görmedim benzerini. Arkadaşlar benim yaratma sınırım inanılmazdır yani. Biliyorsunuz ben oyun yapımcısıyım. Bir şey üretme <laughs> konusunda hiçbir zaman sıkıntım olmadı hayatta. Yani daha bu kanalda ne neler neler gelecek arkadaşlar. Ne içerikler gelecek, öyle söyleyeyim size. <clears throat> Evet, Putin olarak yolumuza devam ediyoruz. Bakın kravatım nasıl, kırmızı kravat. Allah ulan ne oldu? Lan bir şey oldu orada. <laughs> Bakın Rus bayrağım da var göğsümde. Bu bölümde Rus ajanı olduk. İleriki bölümlerde Türk ajanı oluruz. <laughs> Hallederiz, bir şeyler yaparız. Evet, şimdi geldik yavaş yavaş.
Şuradan sapacağım herhalde. Aynen. Bu arada Younow harici yerler olan Facebook'tan, Instagram'dan beni ekleyebilirsiniz. Hepsi videonun açıklama kısmında var. İşte U F O'yu gördüm falan. <laughs> Oradaki dükkan zaten, onu biliyorsunuz. Şu arkadaki yani. Arabayı ne ara vurmuşlar bizim ya. Arabanın içindeyiz ya, ben fark etmedim. Evet gençler, görevimiz gereği biz şimdi arabayı burada bırakacağız. Ben askerlerimle öyle konuşmuştum, konuşmuştum ajanlarımla, Rus ajanlarımla. Ben şimdi bekliyorum. Şimdi içeride çatışma emrini vereceğim. Şu an çatışma emrini veriyorum ve içeride şimdi bizim için ortalığı temizleyip kapıyı açacaklar. Biz de gireceğiz, bizzat U F O'yu alacağız. Şimdi içerideki çatışmanın bitmesini bekleyelim. Evet, şu an içeride çatışmalar bitti arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şu an içeriği temizledi bizim askerlerimiz. Bir saatlik bir operasyon sürdü. İçeriği komple hallettiler Rus ajanlar, biz, bizim yolladığımız askerler. Şu an içeriği bizim için temizlediler. Cesetleri falan her şeyi temizlediler. Şu an burada bizden başka kimse yok. Şimdi Amerikalıların U F O aracını almaya gideceğiz. Bizim için kapıyı da açtılar. Bakın. Kapı da burada. Kapıyı bizim için açmışlar. İşte Area elli birin içerisindeyiz. Şu an Amerikalıların U F O sakladığı bölge olan Area elli bir içerisindeyiz. İçerilere doğru gidiyoruz. Şuradan mı gidiyorduk? Şuralardan bir yerlerden geçiyorduk. Burada bakın. Zaten San Andreas gizemlerini göstermiştim gençler burayı size. Bu Area elli biri. Onu da izlemediyseniz izleyin. Eski videolarda var. U F O'lar var mı yok mu onun gizemi. San Andreas Area elli birin. Area elli bire nasıl girilirin videosunu çekmiştim. Burası da meşhur ciğerlerimizi gösteren X-ray işine bakın. Amerikan teknolojisi içimizi gösteriyor. Değişik bir teknoloji böyle. Tedavi yöntemli falan kullanılıyor herhalde. Burada işte çelik zırh var. Evet, şimdi U F O'nun bu aşağıda olduğu söyleniyor. Birazdan bakacağız U F O burada mı değil mi? Büyük an yaklaşıyor gençler. Vladimir Putin Rusya Başkanı olarak şimdi U F O'nun bizzat yanına iniyorum. Evet, iniyoruz şimdi. Bana gelen istihbaratta U F O'nun bunun en aşa-, aşağısında olduğu söylenmişti. Tam bu aşağısında, ortada bakıyorum. İşte U F O aşağıda, görüyorsunuz. U F O'muz aşağıda. Amerika'nın Rusya'dan gizlediği teknoloji U F O şu an Putin elinde, Rusya'nın elinde. Sonunda Amerika'nın teknolojisini bulduk. U F O'yu sonunda bulduk gençler. Büyük an Putin olarak şöyle poz verelim U F O'nun <laughs> karşısında.
İşte Amerika'nın bizden sakladığı teknoloji. Şöyle tekrar bir yukarıdan bakayım. Şimdi bir de kullanacağız onu. Hani sadece şeyle kalmayacak, kullanacağız. İşte bakın U F O burada görüyorsunuz. Yeni inşa edilmiş. İnşa şeyleri de var yukarıda. Çubukları. İnanılmaz bir an. Gerçekten. Şimdi bakalım U F O'ya binelim. Kaçıralım bunu. Amerika'nın elinden şimdi bunu kaçıracağız. U F O'nun içine bindik. Evet, havalanıyoruz. U F O'yu buradan çıkartıyorum gençler. Dikkatli olmamız lazım. Kat milyar dolarlık proje. Evet, şu an çıkartıyorum U F O'yu. Evet, U F O'yu şu an çıkarttım. Görüyorsunuz, ateş ediyorlar bize. U F O'yu kaçırdığımız için Amerikan savunma sistemi, uçak savarlar bize şu an ateş ediyorlar. U F O'yu acil bir şekilde kaçırmamız gerekiyor. Şöyle aşağı doğru inelim. Evet, yine roket diyoruz. Görüyorsunuz her yerden bize şu an saldırıyorlar. Evet, kaçırana kadar bayağı uğraştım gençler. Amerika'nın elinden sonunda kaçırdım. Gerçekten çok değişik bir teknoloji. Patlamıyor, hiçbir şekilde zarar almıyor. İşte U F O uzaylıların elinden, Amerikalıların bin dokuz yüz ellilerde uzaylıların elinden aldığı U F O'yu şimdi biz de Amerikalıların elinden aldık. Rus Başkanı Putin olarak ve şimdi şehre bunu korku salmaya gidiyoruz. Bakalım Amerikalıları biraz korkutalım. <laughs> Nereye doğru gidelim? <clears throat> En kalabalık şehir olan ya da daha yakın bir şehir var. Buraya doğru gidelim bakalım. Evet, şu an <laughs> U F O'yu kullanıyorum. Sonunda San Andreas'ta U F O'yu kullanmak da nasip oldu gençler. Mükemmel gerçekten, bakın. İçi de böyle değişik bir <laughs> dizaynı var. Camsız. Camsız teknoloji bakın. U F O'yu şu an içeriden kullanıyorum. Amerikalılar şu an neye uğradıklarını şaşıracaklar. <laughs> Bakalım neler olacak. Şunu şöyle bir gösterelim millete. Şu an herkes çıldırdı. Gördünüz şu an şehir, herkes birbirine girdi. Herkes birbirini öldürüyor şehirde. İnsanları korku saldı. Görüyorsunuz değil mi gençler? Aşağıda roket atanlar, birbirine saldıranlar. Şu an herkes çıldırmış durumda şehirde. Bakın itfaiye araçları, arabalar, herkes birbirine girdi. U F O şehre adeta korku salıyor şu an. Havaalanından da geçelim şöyle. <laughs> Evet, altlarını ediyor şu an. Şu an herkes altını ediyor korkudan.
Şöyle yavaşlayalım. Klavyeden de U F O kullanması çok zor oluyor gençler, panelden. Ben Rusya Başkanı Putin olduğum için çok alışkın değilim bu U F O <laughs> kullanımına. Bakın aşağıda bakın, şimdi daha iyi görürsünüz. İnsanlar nasıl çıldırdı bakın. Herkes birbirini öldürüyor şu an. U F O geldiği için herkes birbirini öldürüyor. Evet, şehirde tam bir kaos yarattık şu an. Bütün haberde şu an Amerika'ya yayıldı. Herkes isyanda, bakın her yer patlıyor. Şu an her yer patlıyor. Görüyor musunuz? İnsanlar birbirine saldırıyor. Tam bir kaos ortamı oluştu. Şehre U F O indi. Aha, U F O ile öldüreceğim milleti bak. Disk gibi bir şey zaten bu. Dur bakayım öldürebilecek miyim U F O'yla? Evet, U F O şehirde. <laughs> Aha, ezdim adamı U F O'yla. U F O şehirde dolaşıyor. Aha, arabalar da karıştı. Bütün şehir karıştı birbirine. Evet, manyak bir şey oldu gerçekten. San Andreas'ta bir ilki gerçekleştiriyoruz. Gençler. Senaryolu U F O kaçırımı. Aha, toprağın içine girdi lan. Betonun içine girdi. Evet, artık bu U F O'yu yavaş yavaş Rusya'ya doğru kaçıralım gençler. Rusya'nın yolu da neredeydi biliyor musunuz? Rusya'nın yolu da buradan sonrası Rusya oluyor zaten. Ben gidiyorum memlekete, Rusya'ya haydi. Hayır. Ulan milyar dolarlık teknoloji çarpıyordum az daha. Şükür. Hele şükür kurtardım. Işınlanma teknolojisi var U F O'nun. Bakın bir anda ışınlanabiliyor. Mesela bakın şimdi gördünüz mü? Bir anda ışınlandı. Yeter ki rotayı belirleyin. U F O'nun ışınlanma teknolojisi de var. Gerçekten mükemmel bir teknoloji U F O. Ve bunu artık şuradan gidiyoruz ve Rusya'ya doğru götürüyoruz. Önce bunu Türklere göstereceğim. Tayyip Erdoğan'a göstereceğim önce. Ondan sonra da kendimi alacağım. <laughs> Evet gençler. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Putin ile Amerikan U F O'su kaçırma senaryomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tür senaryolar, değişik karakterler, aksiyon dolu dakikalar hoşunuza gidiyorsa videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.